Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle Brookhaven oynuyoruz. Merhaba abi.
Merhaba.
Evet şimdi abi biz he, hemen küçüleceğiz arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, şu an boyumuz sıfır yetmiş beş abimle. Aynı boyuttayız.
Gel bakalım. Anne baba mı olacağız?
Evet, aynı baba bulacağız. Sonra gittikçe büyüyeceğiz.
Tamam. Tete.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abi tanktan çıksana.
O araba tank değil. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Şu
Aha bu ev güzel. Bu ev güzel. Ya da şu ev. Şu eve gel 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 gel.
ev harbi güzelmiş.
Tamam.
Ne?
Dur zili çalacağım.
Zil nerede ki? Zil yok.
Ha şurada.
Ha o zil mi?
Değilmiş.
Zil. Yok ki. Yok herhalde. Ee, evlere gel, evlerden ışınlan. Aa dur. Tamam geldi burada. Gel gel.
Dur.
Oğlum çok zengin.
Git. Zile bas.
Aa.
Arkadaşlar. Arkadaşlar abim e, fışkiye de yüzüyor.
Bu fışkı değil ki.
Fışkiye fışkiye. Baksana.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet ben zaten onu demiştim.
Dememiştim.
Demiştim.
Dememiştim. Aç ulan kapıyı.
Aç lan kapıyı, aç lan kapıyı. Bak seni alacağım ha. Oha, kapıyı açtı.
Şimdi kardeş.
Abi.
Ah.
Boyumuzu bir mi yapar?
Bir yap yap. Şimdi bu adam çok zengin bir iş adamına benziyor. Ee, biz ee,
Biz bundan büyüğüz abi.
biz o bizden zengin gibi ya.
Evet abi. Baksana.
Ev üç katlı ya.
Ev üç kaldı. üç üç.
Ben kıyafetimi yapacağım. Ya çık kapı açık açık.
Ben ben de onun odasında ben abi ben de onun odasında karakterimi değiştireceğim.
Hoppa. Hı. Ben de ya evini sildi ya.
Tamam. Ne? Ne? Adam böyle gidiyor.
Evet.
Ne? Abi ben karakterimi değiştireceğim.
Ben de ev al alacağım. Hmm.
on altı.
Bu araba çalışıyor mu lan?
Bak.
Ha, çalışmamış.
Abi. Adam bu ev aldı.
Bana.
Bak şimdi bu ev aldı.
Hangi evi?
Şu evi.
Ha, onu biz onu alamıyoruz.
Ben de bitkili ev alacağım ya.
Ben bitkisiz şu sarı olan havuzlu.
Bitkili.
Havuzlu.
Kilitle kapıyı. Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle. Hop. Heh, kapıyı kilitledim. Benim evimde şu an dans ediyor. Ben seni banladım ama. Seni banlayacağım ya. Banlayacağım seni. Banlayacağım. Bırak ya. Bırak. Şimdi
Kaan benim evime bir gelsene.
dur. Hah, banladım. Neredesiniz?
Evlere gir. Ev ışınlama. Ankara Messi, Kara Messi.
Işınlan.
Beni göreceksin bak.
Dur seni de şuradan.
Ha dur biz. Tamam.
Asıl bana gel ya.
Şu taraflarda mezar, şurada mezarlık var ya.
Mezarlık.
Benzin oradayım ben.
Benzinin orada.
Evet, saklanacağım bakalım beni bulacak, bulabilecek misin?
Mini Cooper'la geliyorum ben. Ben Mini Cooper. Ben Mini Cooper. Ben Mini Cooper.
Kumpir değil, minik Cooper.
İşte. Hmm. Petrol nerede?
O Metin yine.
Petrol, petrol. Aha. İşte bu senin evin.
Ya. Kırmızıyla.
Bak şöyle. Arkadaşlar gör, görüyorsunuz. Sarı bir ev var. O da abimin. Hemen şöyle gelelim.
Hey, ben Türkiye yazısı yazmıştım. Aha burada. Türkiye. Bu ev benim değil. Şaka, bu araba benim değil. Tamam, beni bulamadın hala abim. Ha sen üstteyiz.
Dur seni burada.
Koş. Ben evin arkalarına dolanıyorum.
Dur ben seni bulacağım ya. Bulacağım seni. Bulacağım.
Sen beni bulana kadar senin ekmek yemen gerekiyor.
Bulacağım seni.
Bulacağım seni, bulacağım, bulacağım. Bulacağım seni.
Arkadaşlar biz Kaan beni bulsun. Videoya devam edeceğiz.
Arkadaşlar abim oyundan çıktı. Neyse devam edeceğiz derken ee, abim ev, evinden yani oyundan çıkmış. Niye öyle olsun ki? Ben anlamadım çünkü. Heh, benim çünkü plakada benim hesabım yazıyor. Şöyle benim heh, şu benim evim. Burada benim evim. Heh, şurada. Görüyorsunuz değil mi? Bitkile bitkile. Şimdi arkadaşlar yani niye çıksın ki burada? Şarkı çalıyor. Ne? Neyse ya. Heh. Benimki şurada. Hemen evime gideyim. Şöyle rahat rahat uyuyayım. Hemen geliyorum bu sefer. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Benim evim böyle. Bakın abi abi çok güzel. Şimdi böyle bir uyuyalım. Dur. Tip nerede? Ha, şurada. Uyuma tipi nerede? Uyuma tipi. Uyuma tipi neredesin? Uyuma tipi nerede? Uyuma tipi. Heh, şurada. Oh. Merhaba arkadaşlar ya. Neyse. Arkadaşlar benim eski tipim halimi dönmem lazım. Nerede benim tipim? Şu değil. Benim tipim nerede? Heh, şurada. Heh, arkadaşlar. Şöyle bu. İlk önce izleyelim ya. Biraz <laughs> televizyon molası. Burada atımız var.
Asker var. Aha, ağırlık. Okul. İşte öyle oyun falan işte haberler işte tamam. Neyse kapat. Neyse. Arkadaşlar. Burası ışık herhalde. Işık. Tamam. Aha, kremayı açtı. Vay be, kremayı açtı. Neyse, kremasız dursun. Şöyle bir hoppa. Şöyle, tamam. Uy. Böyle çok güzel durmuyor mu lan? Çok güzel. Burada bir şey yazıyor. Neyse. Şöyle bir kendi hesabımı yazacağım. Kaano Kaano dört yüz doksan bir. Şöyle turuncu yapak güzel. Kaano dört yüz doksan bir. Şimdi arkadaşlar. Şimdi yürüyerek gidelim. Ee, bir de biz otobüs durağında bekleyelim. Hemen orada geliriz. Hemen geliyorum burada. Ne Allah Allah ya. Arkadaşlar. Şu an ben şoför benim. Ama ben bu kapı niye açık? Kapı niye açık abi? Ee, şöyle bir gelelim. Geldik. Aha, kasa burada. İşte bizim düşmanımız. Burada çanta gerekir. Ondan sonra burada C dört, C dört al. Ve bunu kasayı patlat.
Al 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 al. al. <laughs> Kamera var mı lan? Kamera var mı? Kamera var mı? O. Kız o dedi. Ben kaçar abi. Ben kaçar. Ne dedi lan? Haydi o. Ne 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 takip ediyor? <laughs> Kurabiyeyi işte böyle yersin. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şöyle bir ben başka oyuna gireceğim. Haydi ben kaçar.